Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Sky Wars bölüm bir ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, biraz olsa da heyecan var arkadaşlar. O yüzden e, kötü oynarsam kusuruma bakmayın. Hemen başlayalım. Bayağı bir kişi var herhalde ya. İnşallah tim çıkmazlar. Bayağı bir kişi var aynen. Hemen sandığımızı alalım. Sandık nerede? Ha, biri burada, biri şurada. Tamamdır. Şunu. Şunu da alalım. Şöyle. Tamam. İlk önce ben şu itemleri bir yiyeyim. Ee, ayakkabı çıkmadı herhalde. Çıkmadı, evet. Yay da yok. Kaç kişi var? iki, dört, beş, altı, yedi kişi var arkadaşlar. yedi kişi. yedi kişi var. Bakacağız, inşallah birinci olmaya çalışacağız. Oyun sana lan. Arkadaşlar şunu bir basalım da kendimize. Lan ölüyorum. Ölüyorum. Heh, tamam. beş level olduk, o da iyi. <laughs> Ölüyorum. Lavı kapatalım ya. Şöyle kapatalım. Lavları. Şöyle. Heh. Tamamdır. Evet, şimdi yolculuğa çıkabiliriz. Eksiğimiz var mı? Yok. Aslında şuraya mı gitsek? Aynen oraya gidelim. İtem basalım ya. Buraya gidelim, item basalım. Ondan sonra adamlara keselim. Hayırlısıyla. Biraz zaman alacak ama değecek herhalde. Elimde demir kılıç olsaydı daha iyi vururdu Efsun basarak. Ama ne fayda, fakiriz.
üç kişi kaldık arkadaşlar. üç kişi kaldık. İnşallah o üç kişiden birincisi biz oluruz. Ama pek zannetmiyorum ama elimden geldiği kadar iyi oynamaya çalışacağım. Az kaldı. Şöyle. Atlayalım. Atladık. Yemeğimizi de yiyelim hemen. Tamam. Şöyle. Şöyle. Kılıcımızı basalım. üçe bastık. Keskinlik bir geldi. Güzel. Şu üstümüzü de basalım. Kaç gelecek? iki. Patlama koruması geldi. iki kişi kaldık arkadaşlar. O iki kişiden inşallah biz oluruz birinci. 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 Birinci nedir ya? Ha, şunları alalım. Benim ayakkabım yoktu değil mi? Ayakkabımı alalım. Oku da alalım. Şunları da alalım. Oo güzel. Güzel şeyler çıktı. Şunu hemen basalım. Nerede? Heh. üç. Keskinlik bir. Demir zırh bassak mı ki bir level? Basalım ya. Bir level'a basalım. Tamamdır. Daha var. Var var daha var. Alalım hepsini de. Hepsine basarız hepsini. Hemen şöyle basalım.
Güzel. Şimdi ne basalım biliyor musunuz mu? Şu kaskı bir basalım. İkiye basalım kaskı. Pantolon. Altıya bastım. Ayakkabı. Dörde basalım. Tamamdır. Tamam şimdi. Şunu şuraya. Şunu şuraya koy. Tamam şimdi. O adam nerede? Lan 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 lan. Ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum. Ee, adam nerede ya? Nerede olabilir? Şuradan yardılar, yardılar mı? Yardırarım ne ya? Ee, şuradan alalım hemen. Şu taşları alalım da gidelim buradan. Tamam, yeterli olacak zaten. Şunu da alalım. Tamamdır. Gidebiliriz. Tamam. Şuradan şöyle basalım gaza. Adam nerede ki ya? Adam bir yerde ama nerede? Şu mu yoksa? Evet, orada. Orada. Ya düştük. Evet arkadaşlar, ee, bu kadar bu bölümlük. Birinci bölüm. Daha serimiz gelmesini istiyorsanız likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet.